Evet, korona nedeniyle maskeli konuşuyorum. İleride bu videoyu seyrederseniz bu doktor niye maskeli derseniz şu anda bir koronavirüs salgını var. O yüzden hepimiz maskeyle dolaşıyoruz. Şimdi bu bebişimiz ishal şikayetiyle geldi. İshalde şunu yapıyoruz. Adenorota baktığımız, adenovirüs, rotavirüs baktığımız bir kitimiz var. Bebeğimizin kakasından bir parça aldık, şu solüsyonun içine koyduk ve ondan sonra şu kitin içine üstüne damlattık. Burada 3 tane çizgi var. Birincisi C yazıyor. Bu kontrol çizgisi. Yaklaşalım isterseniz gösterelim. Bunun zaten hepsinde pozitif olması lazım. R çizgisi rotavirüsü, A çizgisi adenovirüsü gösteriyor. Gördüğünüz gibi R'de çizgi yok. Yani rotavirüs değil bu. Ama A'da bir çizgi çıktı. Yani bu bebişimiz adenovirüs enfeksiyonu geçiriyor şu anda. Virütik olduğunu tespit ettiğimiz için antibiyotik vermemize gerek yok. Sadece probiyotik vereceğiz. Rotavirüs de biliyorsunuz çocuklarda en çok görülen virütik enfeksiyon ishalde. 2 yaşın altında çok sık görülüyor. Ama bunun aşısı var. İlk 6 ayda aşısını yaptırırsanız eğer hastaneye yatma oranlarını %96 miktarında azaltıyorsunuz. Rotavirüs ishalleri, adenovirüsler daha yine hafif seyrediyor ama rotavirüsler çok kötü seyrediyor. Çok kusma yapar, ishal yapar, çok sıvı kaybı yapar. Ve çocuğun mutlaka hastaneye yatması gerekir. O yüzden rotavirüs aşılarınızı mutlaka yaptırın.